Özdeş KL kaplarında saf sıvılar özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında sıcaklık zaman grafikleri aşağıdaki gibi oluyor. Bu grafikteki bilgilere göre yargılardan hangileri doğrudur? Her iki sıvıda dikkat edin. Aynı sıcaklık değerinde kaynamaya başlamış. Yani kaynama sıcaklıkları aynıdır. Kaynama sıcaklığı sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Bu nedenle K ve L sıvıları aynı cins sıvılardır. İkinci öncül doğrudur. Birinci öncül K bardağındaki sıvı kütlesi L bardağındaki sıvı kütlesinden büyüktür. Burada da eğime bakacağız. Bakın buradaki eğim, şuradaki açı değeri, buradaki açı değerinden daha büyük. Dikkat edin. Yani K'nın burası alfa ise biz buraya 2 alfa diyebiliriz. Burada açı daha küçük olduğu için eğimi daha küçük görünür. Eğim bize neyi verecek burada? Bakın tanjant alfa eşittir delta TK bölü Q'yu verecek. Tanjant 2 alfa neyi verecek? O da delta TL bölü Q'yu verecek. Şimdi buradaki eğim bize neyi verir? 1 bölü MKCK'yı verir. Bu da 1 bölü ML CL'yi verir. Ters çevirirsek biz bunu, bakın MK çarpı CK eşittir. Buradaki K'nın sıcaklık değişimi ne kadar? 78, 50 çıkarttık. 28 mi kalıyor? Q bölü 28. ML çarpı CL çarpı Q bölü o da nedir? 78, 20, o da 58 geliyor. Dikkat ederseniz öz ısıları da aynı olduğunu biliyorum bunların. O zaman K'nın kütlesi L'nin kütlesinden daha fazladır. Birinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül K sıvısının buharlaşma ısısı L'nin buharlaşma ısısından daha büyüktür. Bu sıvılar aynı sıvı. Aynı sıvı olduğu için bunlar da buharlaşma ısıları da eşit olacak. Bu nedenle üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımız 1-2 C seçeneğidir.